Hepinize merhaba arkadaşlar, ben size bugün sizlerle birlikte seri yapmayı düşündüğüm ve ilk videom olmasını istediğim Minecraft'ın ilk bölümüyle karşınızdayız. Dediğim gibi bu videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi yeni bir server açacağız. Çünkü daha önce ben bu oyunu oynadım ve güzel serverlar var. Şöyle evet, şimdi devam edebiliriz. Dünyanın adı. Tamamdır. Oluştur diyoruz. Zorluğu normalde yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar az önce dediğim gibi bu videolardan daha fazla istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada video fikirlerinizi de yazın. Hani video fikirleriniz veya şunu yap şunu yap demeniz benim için önemli. Şimdi oyuna başladık. Şöyle gördüğünüz gibi bazılarınız şimdi yazacak hile açtın diye. Şöyle göstereyim ben size. Hile sadece bunlar oluyor. Işınlarımızı herhangi birinin, yani herhangi bir yere ışınlanamıyoruz. Sadece saati değiştirebiliyoruz. Bir de hava durumunu değiştirebiliyoruz. Başka da bir şey yok. Böyle. Şimdi ilk başta yine güzel bir yere geldik mi bakalım ona bir. Evet, çok da güzel bir yere geldiğimizi söyleyemem ben. Çok düz bir alan yok burada. Hani düz yapabileceğim bir alan var ama etrafı ormanlık. Bu da beni biraz sıkıntıya soktu. Neyse, ilk başta zaten ev yapmayı düşünüyorum. Bu bölüm ev yapmayacağız. Hani belki yapabiliriz ama düşük bir ihtimal çünkü daha hiç malzememize biraz maden yapacağız. Ardından ev yapmaya başlarız. Nether'dan gidip kuars toplayacağım çünkü evde kuars kullanmayı düşünüyorum. Güzel bir ev olsun istiyorum. Önceki serverımdaki gibi bir ev yapmak istiyorum. Öncelikle biraz ağaç toplayacağım çünkü daha fazla ağaç toplamak istemiyorum. Bayağı bir ağaç toplayayım. Bu arada dediğim gibi yor- yorumlara hani nasıl videolar istiyorsunuz, işte şunu şöyle yap bunu böyle yap demeniz benim için önemli. O yüzden bunları da söylemeyi unutmayın. Bu arada kullandığım sistemin ismi de A Z Recorded. Güzel bir sistem ama yani Zoom'la ilgili sıkıntı yaşıyorum. P E S videolarında sıkıntı yaşıyorum. P E S videoları büyük ihtimalle gelmeyecek bir süre. Hani P E S videosu çekmeyi düşünüyorum ama klasmanda kapışacağım. Normalde böyle bingo falan yapmayı düşünüyorum ama olmadı. Dediğim gibi kısa sürede gelecek o da. Şöyle bunları yapalım. Şöyle öncelikle bir yatak için bunları hemen alalım. Yemek de lazım bize zaten.
Tabi siz de bu arada yorumlar, yorumlarınızı merak ediyorum. Ben yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada P U B G videoları da gelecek. Hani sadece Minecraft videolarını düşünmüyorum. P U B G videoları gelecek. FIFA videoları gelecek. FIFA videoları atmayı düşünüyorum. Şuradaki inekleri öldürelim. Yemek olsun biraz. Bir de bunlardan deri gelirse zırh yapabilecek kadar gelirse. Şimdiden iki tane geldi. Müthiş. Tamam. Diğerinden de gelirse bir zırh yapabilirim. Baltam kırılacak. Arkadaşlar şimdi birazcık maden yapalım. Yeter bu kadar. Biraz maden yapalım da maden. Ne tarafa doğru gidelim? Evet, şuraya doğru gidesim var arkadaşlar. Şuraya doğru gideceğim ben. Evet, yolda bir tane daha koyun bulduk. Yatak sıkıntısını çözdük. Şimdi düz bir yer buldum. Önceki evime hani böyle gö göl, göl konuşamadım. Gölün olduğu bir yerde olduğu için bu sefer de bu gölün altında bir şey yapmayı düşünmüyorum. Yani böyle güzel bir şey evet ama bilmiyorum, çok da beğenmedim. Bu arada bu hani yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum belki ama amacım düzlük bir alan bulmak. Şöyle düzlük, düzlük bir alan bulduğumda oraya yerleşeceğim. Köpekler var ama kemik yok. Yani iskelet yok. Ben şu ağaçlardan da biraz toplayayım çünkü bu ağaçlar güzel.
İskelet sesi duydum. Siz de duydunuz mu? Neyse ya, köpek almayacağım yanıma, boşver. Yan tarafta bir şeyler gördüm size bir şey. Bir iki dakika bakacağım ama şunları toplayayım. Maden buldum bir tane. Şimdi kömürüm yok, bu sıkıntı olacak. Evet, iskelet buradaymış. Göz gözü görmüyor, bu sıkıntı olacak. Hayır ya. Creeper gördü. Neyse arkadaşlar, şu demirleri bir toplayalım. Bir demir kazma yapalım. Kömür bulmaya çalıştım ama kömür yok. O yüzden ben şöyle bir kazacağım biraz. Bu da büyük bir yermiş. Evet. İneyim mi inmeyeyim mi bilmiyorum ama biraz kömür lazım yani, çok karanlık. Telefonun ışığını aydınlatsam yine değişmeyecek aslında. Çok değişmedi. Burada bir tane demir olduğunu gördüm sadece.
Şöyle derin derine doğru kazıyoruz ama. Şimdi biraz şurada ineceğiz arkadaşlar. <coughs> Ya arkadaşlar böyle olmayacak gibi ya. Çünkü çok derine kazıyorum, bir şey çıkmıyor ya, yok. Zaten az biraz önümüzü görüyoruz da. O yüzden çıkacağım ben geri. Çünkü böyle olacak gibi değil yani. Hiç uğraşılmaz yani. Yani sadece boşu boşuna taş kazmış oluruz. Ki biraz da kazdık. O taraftan kazardık, aceleci değildik. Bu kadar. Suyun burada olması işimize yarar orada. Şöyle gördüğünüz gibi. Buraya atlarsak büyük ihtimalle bittik zaten. Arkadaşlar ben sabah olsun geri geliyorum. Ok var mı? Evet var.
Buradan çıkış varmış. Güzel. Kömür de buldum burada. Ama önce şunları bir öldürelim. Çünkü bunlar bana büyük sıkıntı yapacaklar. Of. Burada net spawner var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten spawner'ın olduğu da belli. Şöyle birazcık kazalım. Bir tane şöyle yapalım hemen hızlıca. Baksanıza arkadaşlar, bayağı kalabalıklar. Şöyle bir ileride de var bir yer. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu suyu bir keselim. Evet, bunlar suya gitsin. Ama siz buradan şöyle çıkamam. Ama sizin için burada içelim. Hayır, büyük sıkıntı yaşayacağız. Çıkın, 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 çıkın. Heh. Aslında buna vurabilirdim, onları da vurmadım ya, hata yaptım. Arkadaş ölmüyorlar. Heh. Ben şunlardan yiyeceğim biraz. Tamamdır. Hemen bir kılıç yap. Bir saniye, hemen yapıyorum ben. Bir şey yapmama gerek yokmuş, tamam. Devam edebiliriz. Şöyle bir envanterimi düzenleyeyim aslında ben, çünkü iyi olabilir. Böyle. Envanterimi düzenleyeyim. Şunlar kalsın, bunu alalım. Bunu gönderelim şöyle şuraya. Evet. Yemekler gelsin buraya. Tamam. Tamam. Böyle kalsınlar. Gelme, güzel bir yemek buldum. Hem de bayağı güzel bir yemek.
Şöyle bir kayda bakalım. Evet, on beş dakika oldu. Arkadaşlar bu videoyu bir yarım saat uzatacağım. Zaten bir uzun bir video olsun istiyorum. Bir de şöyle bir şey daha var. Mağara büyük değil ya. Çok da büyük değil hani. Yok, şimdi yanıldım, büyükmüş evet. Şimdi cidden yanıldım, çok çok büyükmüş. Mağara bayağı büyük çıktı. E peki madem öyle uzun bir süremiz var, o zaman biraz sohbet edelim değil mi? Mesela siz ne yapıyorsunuz? Onu soralım birazcık. Ben gördüğünüz gibi bu sularla uğraşıyorum hep. Yani genel olarak böyle oyun videoları atmayacağım sadece, bunu da söyleyeyim. Hani sadece ve sadece oyun videoları atmayacağım. Onun dışında bazı videolar da çekmeyi düşünüyoruz. Eğlenceli videolar çekmeyi düşünüyoruz. Şu kömürleri de toplayayım çünkü kömüre bolca ihtiyacımız olacak. Ben biraz aşağı ineceğim, belki bir şeyler buluruz. Şu kömürleri toplayayım. Kömürler çünkü level verdiği için biraz level'a ihtiyacımız var.
Bir de ben önceden enchant yapmasını bilmiyordum. Ama sonradan nasıl yapacağımı öğrendim yani. Bu bölümlerde güzel enchantlı silahlarımız olacak. Bir de arkadaşlar dediğim gibi yani kömür zararı yok. Yolda birkaç tane kömür gördüm. Onları da dönüş toplarım. Burası bitti. Şöyle buraları da toplayalım. Zararı yok kömür, bir de zaten ihtiyacımız olacak bu kömürlere ileride. Bakalım bu yolun sonu boş. Bomboş bir yol çıktı. O zaman madeni yapıp aslında bu bölümün sonuna gelelim madenden çıktıktan sonra. Çünkü çok da bir şey yapmayacağım zaten ilk bölümde. Bu bölümü yayınlayıp ikinci bölümü de bundan sonra yayınlamayı planlıyorum. Tabi bu videodan sonra ben daha çekimlere devam edeceğim. Bu video yayınlık, yayınlandıktan, yayınlandıktan sonra bir bölüm daha yayınlanacak. Bir iki bölüm daha. Bir kayda bakalım. yirmi bir dakika olmuş arkadaşlar. Bölümün burada sonuna gelelim. Dediğim gibi bir sonraki bölüm için de like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümleri yükleyeceğim. Yani bir üç bölümlük falan çekeceğim, uzun süre elimde kalsın diye stok yapacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın. Ve abone olun.